Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz üzere Trabzonspor'umuz bizim ikinci vatanımız. Ben bir Rizeli olarak Trabzon'u ikinci vatanım olarak görüyorum. İnşallah Trabzonspor'umuz ilan edildi zaten. Ben de kutluyorum buradan. Trabzonspor'umuz hak ettiği yere inşallah gelir. Şimdi şuna dikkat edeceğim, dikkat çekeceğim. Şimdi Trabzon'la Rize'nin arasında sanki bir şey varmış gibi, bir mesele varmış gibi, bir problem varmış gibi bazı çığırtkan insanlar var bu dünyada. Şimdi ben bir Rizeli olarak benim bu konuya nasıl bir etkim olur? Yani şöyle bir etkim olur. Şimdi Trabzon'la Rize arasında bir problem varmış gibi bunu lanse eden insanlar var. Yani bu konunun özü budur yani. Trabzon'la Rize'nin arasında, burada klişeleşmiş sözleri ben kullanmıyorum. Trabzon'la Rize'nin arasında hiçbir problem yoktur. Ben bunu internette, sosyal hayatımda belirttim. Facebook hesabımda belirttim. Trabzon'la Rize'nin arasında sanki bir problem varmış gibi, önceden beri sanki gelen büyük bir problem varmış gibi lanse eden birkaç çığırtkandan başka bir şey değildir bu. Trabzon'la Rize'nin arasında hiçbir problem olmamıştır bugüne kadar. Kardeş şehirdir. Alışverişlerimiz olmuştur. Kız alıp kız vermişiz. 60 kilometre ötede olan bir vatanımız. Ben Trabzonlara karşı her zaman bir sempati duymuşumdur. Niye? Oraya ben Trabzon'a gittiğim zaman kendimi rahat hissederim. Orada benim hiç kimsenin bir problemim yok ki. Hiç kimsenin bir problemi yok. Zaten buna dikkat çekmek istiyorum. Yani bu olay nedir? Sadece birkaç Rizeli ve Trabzon'un bu bir problem varmış gibi bunu lanse etmeleri bu sosyal ortamda konuşulan bir şey. Kesinlikle öyle bir problem olduğunu ben hiçbir zaman düşünmedim, düşünmem de. Çünkü öyle bir problem yok Trabzon'la Rize arasında. Trabzon'la Rizeliler her zaman kardeştir, her zaman dosttur. Hiçbir problem yoktur. Bunu yanlış bir şekilde sosyal ortamlarda lanse edip sanki Trabzon'la Rize'nin arasında bir iki röportaj yapıyorlar. Gidiyorlar Rizeli'ye soruyorlar. Trabzon'un mu şampiyon olmasını istersin, Rize mi? O da diyor, Rize'de diyor ki Trabzon olmasın da ne olursa olsun. Gidip yine bir Trabzonlu'ya soruyorlar. Rize mi şampiyon olsun, Trabzon mu? Oradan da bir tane çığırtkan Kendi özel şahsi sorunu olan bir insan diyor ki yok Rize olmasın da Trabzon olsun yeter ki. Yani bu olay budur. Başka bir şey değildir. Yani Trabzon'la Rize'nin arasında hiçbir problem olmamıştır. Olmaz da. Bunu lanse edenlere ben her zaman tepkimi gösteriyorum. Yani normal hayatımda da gösteriyorum. Bunu Trabzonlu arkadaşlarımla da ben konuştum. Rizeli arkadaşlarımla da konuştum. Hiçbir problem olmadığı halde bir problem varmış gibi, iki şehrin arasında sanki bir problem varmış gibi bunu lanse eden birkaç tane çığırtkandan başka bir şey değildir. Yani kesinlikle o zihniyette olan insanlar yanlış yolda olduklarını ben sosyal ortamlarımda, Facebook hesabımda belirttim. Kesinlikle öyle bir problem yoktur Rize ile Trabzon arasında. Kendi şahsi düşünceleri Rize, yani şöyle düşünüyorum, herhalde Rizeli sevmediği bir insan vardır, hiç sevmediği bir insan. Onu internette yok Rizespor şöyle olmasın da Trabzonspor şöyle olsun. Gelip Rizeli'ye soruyorlar. Trabzon mu şampiyon olsun Rize mi? O da diyor ki yok Trabzon olmasın ne olsun. O şahsi meselelerinden dolayı internet ortamında dolaşan böyle bir şey var. Bir konu var. Kesinlikle ona ben katılmıyorum. Kesinlikle öyle bir konu yoktur. Trabzon'la Rize'nin arasında hiçbir problem yoktur. Benim öyle bir dostlarım vardı ki 50 tane Rizeli'ye değişmem onu. Kesinlikle hiçbir iki şehir arasında hiçbir problem yoktur. Bunu da tepkimi yine burada belirtiyorum. Kesinlikle o yolda olanlar çok yanlış bir yolda olduğunu ben buradan söylüyorum. Öyle bir problem varmış gibi hiçbir zaman hiçbir yerde lanse etmeyin. Bu çok yanlış bir yoldur yani. Buna böyle tepkimi de böyle gösteriyorum. Hiçbir zaman Rizeli ile bir Trabzon'un arasında sevgiden başka, dostluktan başka, kardeşlikten başka hiçbir problem olmamıştır. Olmaz da. O yolda olanları da, o açıklamaları yapan insanlara da ben buradan tepkimi gösteriyorum. Trabzon'la Rize'nin arasında ne olabilir? Hiçbir problem yok. Niye böyle göstermeye çalışıyorsunuz? Adamın sinirleri bozuk. Ne hakkında konuşayım? Gidip Rize hakkında konuşayım. Birisi gidip mikrofon doğrultuyor ona. Yok Rize olmasın da Trabzon olsun. Gidip Rizeli'ye de aynı şeyi soruyorlar. Sinirleri bozuk, başka bir şeye darlanmış. Ne konuşayım? Tamam, yok Trabzon olmasın da Rize olsun. Böyle bir konu yoktur ya. Böyle bir konu kesinlikle yoktur. Buradan tepkimi söylüyorum ben. Kesinlikle yanlış yoldasınız. Rize ile Trabzon arasında hiçbir problem olmamıştır bugüne kadar. Olmaz da. Trabzon'la Rize her zaman kardeş şehirdir, dost şehirdir. Ne aramızda ne var? Hiçbir şey mi var aramızda? Yok. Bu çok yanlış bir yoldur. Buradan tepkimi ben aşırı bir şekilde söylüyorum. O yolda olan insanlar Rize ile Trabzon'un arasında bir problem varmış gibi, sanki eskiden bir husumet, bir şey yaşanmışmış gibi bunları lanse eden insanların çok yanlış yolda olduklarını buradan belirtiyorum. Kesinlikle Trabzon şampiyondur. Ben buna niye sevinmeyeyim? Kardeş şehir. Trabzon şampiyon olsun. Niye olmasın? Olsun. Aramızda hiç problem yoktur. Rize'de şampiyon olduğu zaman Trabzonlar da sevinir. Niye sevinmesin ki? Arada bir problem varmış gibi bunu lanse eden yanlış insanlara tepkimi sunuyorum buradan. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum sevgili arkadaşlar.